Bütün şehitlerimize başsağlığı diliyorum. Şehitlerimiz ölmedi. Şehitlerimize çok şükür her yerden Yasinler okunuyor. Ama teröre de her yerden naletler okunuyor. Teröre kahrolsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu ailelere sabır diliyoruz. Artık son verilsin, bu son kanlar akmasın artık. Bu canlar yanmasın, bu anneler ağlamasın artık. Çok şükür ki bütün şehitlerimize her yerden Yasinler okunuyor. Her yerden dualar ediliyor ama teröre de naletler yağıyor. Nalet olsun teröre, nalet olsun teröre. Nalet olsun, hepiniz söyleyin, teröre nalet olsun. Allah kahretsin terörü.
Ama ben ona sağlık verdim. Ama ben ona dedim vatan sağ olsun. Ama ben ne bileyim. Ama benim kolu kanadımı kırdı. Ama dört aylık asker böyle olur mu? Ama benim emanetime hıyanet ettiler. Ama hainlik ettiler. Ama kalleşlik ettiler. Kalleş ettiler. Kalleşlik ettiler.
Ay, lanet olsun.
Vardı.
Her şeysine lanet olsun. Ne oldu, ciğerimizi yaktı. Ciğerimizi yaktı. Daha kaç tane askerimiz var orada. Daha kaç tane askerimiz, yatamıyoruz. Sabaha kadar yatamıyoruz.
Ha, benim kardeşim de şehit yirmi sene oldu. Hepimizi acıttılar şehitlerimiz. Kanı yerde kalmasın. Onlar da ölsünler inşallah, gebersinler, gözleri kör olsun. Kim oy veriyorsa lanet olsun, elleri kırılsın. Oy da Kasım'ın birinde.
Bura çalışmıştım, bura ver
Ne o koşa posta.
Kaç tane? Ava, ava. Evvel ne
Bakar mısın?
Bir tane şuradan alayım.